İsrail-Mısır Savaşı, 6 Gün Savaşı. 6 Gün Savaşı istihbaratın bir devlet için ne kadar önemli olduğunu gösteren çok önemli bir örnek niteliğindedir. 1967 Arap-İsrail Savaşı, 3. Arap-İsrail Savaşı, 6 Gün Savaşı veya Haziran Savaşı, 5 Haziran 1967 Pazartesi, İsrail ile Arap komşuları Mısır, Ürdün ve Suriye arasında başlayan ve 6 gün süren savaşa verilen addır. Arap İttifakı'na Irak, Suudi Arabistan, Sudan, Tunus, Fas ve Cezayir'de asker ve silah yardımıyla katılmışlardır. İsrail'in kesin üstünlüğüyle bitmiştir. Bu savaştaki önemli olaylardan biri de savaşı gözlemlemek üzere gönderilen USS Liberty adlı bir Amerikan gemisinin İsrail tarafından saldırıya uğramasıdır. İsrail'in ilk ve önemli hamlesi Mısır Hava Kuvvetleri'ne karşı başlatılan önleyici hava saldırısıdır. Mısır Hava Kuvvetleri Arap ülkelerinin hava kuvvetleri arasında açık ara ile liderdi. Tümü Sovyet yapımı ve görevce yeni olan 450 savaş uçağı ve asker sayısı ile en büyük hava kuvvetiydi. İsraillilerin ana hedefleri İsrail ordu ve sivil merkezlerine ağır hasar verme kapasitesine sahip olan Mısır'a ait 30 Tu-16 Badger orta bombardıman uçağıydı. 5 Haziran'da İsrail saatiyle 7.45'te tüm İsrail'de sirenler çalıştı ve İsrail Hava Kuvvetleri operasyonu başlattı. Yaklaşık 200 operasyonel jetinden 12 tanesi hariç hepsi İsrail'den havalanarak Mısır havalanlarına saldırmaya başladılar. Mısır'ın hava savunma sistemleri aşırı derecede zayıftı ve havaalanlarından hiçbirinde henüz bir saldırı karşısında Mısır savaş uçaklarını koruyacak zırhlı hangarlar yoktu. İsrail savaş uçakları Mısır'a yönelmeden önce Akdeniz'e doğru yol aldılar. Bu sırada Mısırlılar mevcut hava savunma sistemlerini de kapatarak tamamen saldırıya açık hale geldiler. İsrailler karma bir saldırı stratejisi uyguladılar. Bombardıman ve otomatik top atışlarıyla uçakları vururken asfalt parçalayan bombalarla da sağlam kalmış uçakların havalanmasını engelleyerek daha sonraki İsrail dalgaları için kolay hedefler olmalarını sağladılar. Saldırı beklenenden de başarılı oldu. Mısırlılar tam bir sürprizle karşı karşıya kalmışlardı. Bu saldırıda neredeyse tüm Mısır Hava Kuvvetleri yok olmuş, İsrail Hava Kuvvetleri ise yalnızca görece küçük kayıplar vermiştir. 300'den fazla Mısır uçağı yok edilmiş, 100'den fazla Mısırlı pilot öldürülmüş, İsrailler 19 uçak kaybetmişler. Bu uçaklar da genellikle mekanik arızalar ve kazalar sonucunda düşmüşlerdir. Saldırı İsrail'e savaş sonuna dek hava üstünlüğü sağlamıştır. Savaştan önce İsrail pilotları ve yer teknisyenleri sortilerinden dönen uçakların hızlı bir biçimde yeniden yükselmesi için çalışmalar yapmışlar. Bir uçakla günde 4 sorti yapılmasını mümkün kılmışlardır. Arap Hava Kuvvetleri'nde bu rakam günde 1 veya 2 sortidir. Bu çalışmalar Mısır'a karşı birçok saldırı dalgası yollanmasını mümkün kılmış, Mısır Hava Kuvvetleri'nin üzerinde büyük bir üstünlük sağlamıştır. Ayrıca bu durum Arap ülkelerinde yaygın bir biçimde İsrail'e ABD ve İngiltere'nin destek verdiği izlenimini doğurmuştur. Savaş boyunca İsrail Hava Kuvvetleri tekrar kullanılır hale gelmelerini engellemek için havalanlarına saldırıda bulunmayı sürdürmüştür. Savaşın istihbarat açıdan önemi, İsrail istihbaratının Mısır pilotlarının tam olarak nöbet değişim saati olan 8.00'da saldırmasıdır. Mısırlı pilotlar nöbet değişiminde saldırıya yakalandıkları için bir tane bile Mısır uçağı havalanamamış ve karşılık verememiştir. Bu da bize savaşlarda istihbaratın nedenle önemli olduğunun büyük bir göstergesidir.